BestOyun'dan herkese merhaba. Sertaç'la Solar Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde full dünya üstünde düzenleme yapacağız. Sertaç aga bak, suyun buralara çok gelme ha.
Lan bir sus be. Yine çok konuştun oğlum.
Sen sus lan. Sen sus lan. Keserim lan seni. Ne yapacaksın lan? Ha, beni mi döveceksin?
Aynen. Git al şu aşağıya düşen toprakları.
Sen al lan.
Allah! Az daha bal kabağını kırıyordum.
Bal kabağı. Bal kabağı.
Karpuz mu lan o?
<laughs> Yok aga, armut o.
Oğlum kare karpuz lan.
Armut o.
Oğlum kare armut mu olur lan?
Aga Minecraft. Aha bakta kaldım. Aha aga çok güzel baktayım lan. Heh, geçti.
Yok aga, fırın daha pis bak da şu anda uçuyor.
Aga yok, o bak değil. O Minecraft fiziği.
Ha, doğru orası öyle.
Ona laf yok. Aga ben bir kendime pickaxe yapayım.
Hani lan altın kazma bende kırılmıyor ya.
Aga bende kırılıyor ya. 5 tane bir çaktım gitti.
Ama harbi çok pis azalıyor ha.
Aga benim 64 tane ok vardı. Nereye gitti lan?
Acayip öyle böyle azalmıyor yani. Ya bu ağacı buraya kuran zihniyet, aha dünyadan aşağı düştü ağaç.
Hua.
<laughs>
Sen aga sana bir şey demiyorum. Neyse ben biraz madencilik tarzı bir şeyler yapıyorum.
Ya sen ne yapıyorsun be?
Dünyanın kökünü kurutacağız oğlum bu bölüm. Hatta başlığı öyle bile yapabilirim.
Ya zaten yapmıştım onu. Kamil dünyanın kökünü kuruttuk diye.
Vallahi mı?
Ha, ilk bölümde hatta.
O zaman ne düzenledik be falan tarzı bir şey de olabilir.
Ya git onu ben yaparım.
Tamam lan.
Sen başlığı bana bırak. Sen başlık yapma.
Aga lan! Ne yapıyorsun lan? Oğlum bak keserim bak seni de topunu da keserim.
Bekle.
Beklemem. Allah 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 silverfish.
Bekle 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 bekle.
Lan silverfish.
Kaç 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 kaç. Kürekle dalıyorum.
Gel dur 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 dur, kılıç var. Gelsin bakayım.
Ben kürekle daldım aşağı düştü.
Lan beni de oraya attın ya Sertaç. Seni tebrik ediyorum.
Ha, ben attım ben.
Sen attın lan tabi, ben mi attım?
Böyle tuttum kolundan böyle. Ya Allah dedim. Bir fırlattım.
Tabi. Oğlum dünya... Aga bir şey diyeceğim. Biz dünyanın tabanını dümdüz mü yapacağız?
Ya hayır hayır, sen bana bırak. Benim kafamda bir plan var. Tamam sen onu kazma lan.
Oo. Aga kazdım, bayağı kazdım. Hem de böyle yatakların oraya kadar kazdım.
Bura ne lan?
Nerene? Aga orası senin kaçak. Aga ne yaptın? Aga bunlar yapı bloğu mu? Aga ne yapıyorsun ya?
Aga gerekirse öyle de kullanılabiliyor yani.
Hayır aga kullanılmıyor.
Ya oğlum bu silverfish sesleri nereden geliyor lan?
Kafandan. Üstünde zıptı çıktı yapıyor.
Ne diyorsun lan sen?
Sana ne?
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Sana ne oğlum? Sana ne?
Gel gel.
Ne yapacaksın lan?
Şş. Bak bak, dön lan arkana.
Dönmüyorum lan. Sana anca sırtımı dönerim.
Dön lan arkana.
Sana anca sırtımı dönerim ben.
Dön lan arkana. Sırt dönmez ona.
Ben de sırt.
Lan! Silverfish!
Geber.
Geberttim. Oğlum iki canlıyım lan.
Dur bari iki tane kafana çakayım. Ulan var ya ki o olsa öldürürdüm seni var ya. Sırf zevkten öldürürdüm hem de.
Manyak mısın oğlum sen?
Yo, zevk meselesi oğlum.
Sadist misin lan sen?
Yok aga, ben mazoşistim.
Ney?
<laughs> Aga böyle birine işkence yapmaktan falan zevk duyan.
Yok aga, o kendisine acı çektirmekten zevk duyuyor.
Aga ben başkalarına da oluyor.
Oğlum altın kazma bitti lan.
Ya ben bak dünyanın kökünü kuruttum. Hala bitmedi.
Allah kırıldı vallahi, pat diye ses çıktı. Aga bir kazma yapsana bana.
Senin kazmanı. Al benim kazmamı. İkinci el ama. Sıfır, sıfır yapmaya hiç uğraşamam sana.
Olsun mu? Ver ver.
Anca kendime yaparım sıfır. Aga yalnız bu karpuz nasıl havada duruyor? Aga demir kalmadı ya. Aga o meteorlara git.
Aga bu köşe tarım köşesi ha. Sen bu köşeyi elleme, tamam mı?
Niye lan? Tarımı ben yapacağım.
Bak sen git meteorlarda ne varsa topla. Ben burayı halledeceğim aga.
Oha. Oha.
Yani toplayabildiğini.
Aga bana surprise mı diyeceksin? Oh, surprise.
Surprise mother. Dıt. Abi medya sansürü.
Telif hakkı var. Aga ben gidiyorum hadi. Sana kolay gelsin. De yolo şey yapma, tamam mı?
Aga ne oluyor lan?
Yol yerin arkana düştüm, korkma. Daha aga bu yolu hiç beğenmiyorum.
Ulan dedim yanıma biri uçtu.
Oha. Oyun bug'a girdi lan. Bu iyi, tek torçum var.
Aga kürekle acımasızca kesiyorum şu an.
Aga zaten var ya. Kürek deme bana. Oğlum lan bu yoldan nefret ediyorum. Loy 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 loy. Loy loy. Oğlum bak buraya inince karanlık olmasın kadar sevmediğim bir şey yok ya.
Aynen abi, birden böyle fış. Flash.
Sertaç Aga ona ne diyor bizim orada? Surprise.
Ya da Darkness. Darkness World.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Vay. Güzel oldu.
İngilizceni osurayım senin.
Oğlum ben senin İngilizceni. Kaç aldın lan?
Aga daha belli değil.
Sormayacağım. Sormayacağım.
Ezilirsin bak, gerçekten çok iyi geçti.
Oğlum bak. Kapışırız ama.
Tamam lan.
Bak.
Oğlum bak zaten geometriden de bir şey anlamıyorum.
Sonra
Sana ben anlatıyorum bütün dersi. Hocanı dinlemiyorsun dinlemiyorsun sonra. Hakan Hakan nasıl oluyor bu soru?
oğlum yapabiliyor mu yapabiliyorum sonra.
Hadi lan oradan. Ben anlatmasam hiçbir şey yapamıyorum.
Ha, orası öyle bak. Ha, yiğidi öldür hakkını yeme demişler. Orası öyle.
Ya.
Ama bir tarafların kalkmasın.
Aslan. Sen bundan sonra bir daha benden özel ders alırsın.
Alırım.
He, alırsın alırsın. Artık paralı. Sana özel paralı yaptım. Bak. Herkese bedava, sana paralı.
Bana özel. Başkaları da mı var lan sanki Kamil?
Tabii oğlum.
Adam sanki dershane açtı kapı önünde.
Yok aga.
Abi ayaküstü eğitim dershanelerine hoş geldiniz.
Aga ayaküstü mü? Oturuyorsun lan.
Yürü git ya.
Lan tamam. Belki biraz koltuğumuz rahatsız olabilir ama o kadar da problem değil.
Lan.
Ay senin problemini. Ne problemi lan, geometri mi?
Sen espri yapma.
Yok aga, espri değil.
<laughs>
Gerçek anlamda sordum.
Aga bir şey diyeceğim. Şimdi bu tarımda böyle kaç şey arası bir su boşluğu bırakılıyor?
Ya işte bilmiyorsun sen bunları.
Kaç şey arası bir su boşluğu?
Ne bileyim oğlum ben. Ama göz hizasıyla nasıl yapıldığını biliyorum. Oğlum bak. Yemin ediyorum hala server'ı güncelledik. En azından %50 azaldı ama. Aynen.
Lak mı? <laughs> Oğlum onlardan kurtuluş yok ya. Kaçışmaz.
Yine mi var lan? Aha. Oğlum lan. Oo, oo. Aga parti. Ne yaptın lan?
Aa! Lan!
<gasps> Lan! Sertaç aga, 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 help me, help me, help me, help me, help me, help me.
İmdat! Oğlum asıl bana help me lan.
Aga help me.
Vallahi son anda fark ettim.
Aga korkuyorum, aga korkuyorum, aga.
Lan! Lan geliyor.
Allahu Ekber.
Allah gelme. Gelme. Gelme lan. Gelme lan. Adrenalin durumuna geçtim aga artık.
Surprise. Aga ben çok korkuyorum.
Gelin lan. Ah, fazla adrenalin pompalandı aga, artık korkmuyorum.
Aga ben çok korkuyorum.
Gelin lan.
Aga gelip beni kurtar şuradan ya.
Destur! Yol patlamasın. Allah.
Aga öleceğim ya.
Aga. Aga her şey bitti.
Niye?
Oyun bitti aga. Aga benim itemler gitti.
Hepsi mi?
Hepsi.
Allah seni kahretsin.
Kurtaramadım ya lan.
Oğlum sen kendini ne sanıyorsun?
Süpermen falan mı sanıyorsun?
Oğlum. Al lan ne oluyor lan? Bir okçumuz eksikti, koş. Hadi.
Aga ben var ya şu anda Hua, okçuluğun kafasına bile osurdum.
<laughs> Aga sen oradan geri dönemeyeceksin. Yol patladı.
Aga yol patladığı geç, yol yaparız. O problem değil de ben buradan.
Aga bana demir kılıç yapman gerekecek.
Ha aga sen yanıma gel kurtar beni. Ben sana var ya demir kılıç fabrikası açacağım.
<laughs>
50 tane okum kaldı ya.
Harbi mi lan?
Harbi.
Oğlum bak gelirim kurtarırım.
Ha yaparsın yaparsın.
Yapmazsın.
Ama gece kurtaracaksın. Şartımız o.
Bekle lan. Geliyorum.
Oğlum bunlar spawnlanıyor ya.
Bekle bekle bekle.
Oo surprise.
Geliyorum.
Uf ne attım be.
Ben onlara şimdi surprise'ın kralını yapacağım bak şimdi.
Aga senin kafana osurayım ya.
Ya oğlum ben zombilerin kafasını olsun.
Aga ben direkt senin kafana osurayım.
Aga ben onların.
Aga senin kafan daha güzel osuruluyor.
Aga o zaman ben de senin yani şimdi.
Shift'e abandık. Aga var ya sırf yandan örümcükle örümcük. <laughs> Örümcükler yeni kelime.
Örümcek. <laughs> O ne lan? Adam yeni kavramlar üretiyor artık.
Örümcük. <laughs>
Abi canım sıkıldı, ben bir örümcüklere. Allah.
Aga. Aha minicik zombi.
Ha.
Dış. Headshot zombi.
Ya uf, dur ya. Şu stickleri yanımda götürmeyeyim. Lan çıkamıyorum.
Aga hua. Hua.
Oğlum bekle lan, ben seni kurtarmaya geleceğim daha.
Aga ben kendi kurtarma operasyonumu kendim yapıyorum. Kurtuldum. Ama %50.
Nereye kurtuldun lan Kamil?
Oo Creeper kardeş.
Daha sen o kırık yolu gör de.
Oo aga oradan kurtuluruz. O problem değil. Aga yapı malzemem var da.
Hı hı. Görürüm ben.
Da bir şey yokmuş lan, gördüm orayı.
Birazdan görürüm.
Surprise. Öldü.
İkinci Creeper vakası.
Öldü.
Ay! Aşağıda patla lanet olası pislik. Vay be.
Aa tek kaş zombi geliyor. Dış. Dış.
Aga tek kaş da gelsin. Keko da gelsin.
Hayır okçu reis. Biz her yerdeyiz.
<laughs> Keko zombi.
Dış. Aga var ya yol XP kaynıyor. Sabah olsun yapacağım ilk iş.
Aga Keko zombiler geldi.
Aga vallahi bak usta okçu oldum artık.
Hakan seni kurtarma operasyonu yaparken şeyler geliyor.
Keko.
İskelet.
Of örümcek ne geldi be. Efsane. Oo Enderman.
Enderman.
Abi atlayacağım. Aa!
Öldün değil mi lan?
Creeper, Creeper, Creeper aşağıda patla. Aşağıda lan.
Oha! Aga okçuluğun kitabını yazdım.
Lan! Of!
Aga yemin ediyorum okçuluğun kitabını yazdım.
Öküz. Aga cadı var lan ileride.
Aga cadılar çok tehlikeli. Vallahi aga.
Valla. Daha önce hiç cadıyla kapışmadım.
Kapışma aga. Hiç tavsiye etmem. Vallahi.
Valla. O kadar kötü mü lan?
Aga çok fena dalıyorlar. Aa aga. Aga bu ne? Bu gezegenin burada ne işi var? Aga ben burada korkuyorum ya.
<laughs> Adam masum bir şekilde.
Abi benim suçum neydi ya?
Adam The Walking Dead'e benzer bir sahnede takılı kaldı.
Tut tut tut.
Neyse ki dünyaya ulaşım yollarını kapadım, tamam mı? Ben rahatım burada.
Ha, adamın içi rahat.
İçim rahat.
En iyi arkadaşını geber lan geber diye bırakıyor.
<laughs>
Ama aga var ya bir görsen ultimate okçuluk yapıyorum. Aga
Adam pro okçuluğa başladı bildiğin Far Cry 3'ten.
tabii oğlum bak. Buradan bak beni görebiliyor musun? Ben seni görebiliyorum.
<laughs> Ben buradan kimseyi göremiyorum şu an.
Aga bak ben buradan kırmızı gezegenin oraya bir atış yapıyorum. Creeper'ı öldürdüm. Oha yemin ediyorum öldü.
Oha.
Aha şimdi de zombiye dalmaya başladım.
Aga tarım toprağı hazır.
Tarım toprağına başlatma lan. Ben burada 5 tane 6 tane adam tarım toprağı tarım toprağı diyor.
<laughs> Can çekişiyor.
11 tane okum kalmış tarım toprağı diyor adam.
Ya oğlum sen oraya bir chest koyabilecek misin?
Lan ne chest'i lan sanki yanımda odun taşıyorum.
Ya chest alsaydın yanına oraya bir chest koyardın aga. Sonra ölürdün. Sonra onlar chest'te kalırdı. Sonra bir ara gidersen de chest alırdın. Oo burası party hard.
Aga sen ne yapıyorsun dünyada?
Allah! Uf of okçu reis.
Oğlum birine vurdum. Aa öldü.
Aa.
Hua! Usta okçu Hakan. Ve okları bitmek üzere. 3 oku kaldı. Kamil Susak.
Oğlum bak oralara şey koymadın ya, şimdi nasıl sıkıntısını çekiyoruz onun var ya. Uf. Aha okçuyu tekte aşağı. Olan bu zombi kask giymiş.
Giyiyorlar aga, yerde kas buluklarsa giyiyorlar.
Allah aga cadı aga cadı aga cadı.
Aga okum bitti, lanet olsun sana.
Aga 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 bana yavaşlatıcı bir şeyler attı.
Aga öldün.
Yavaşlatıcı değil de böyle etrafından mavi dumanlar çıkıyor.
Öldün. You dead. Aga sen öleceğim birazdan da.
Niye lan?
Aga bu ne ya? Of. Aga bilmiyorum.
Oğlum niye lan? Korkutma lan beni.
Aga içime öyle bir şeyler doğdu da.
Aga yapma. Deme şöyle şeyler. Cadı yolu geçemiyor.
Aga cadı yolu geçemiyor da sen yolu geçebilirsin. Lan ben
Lan yanıma mı ışınlanıyor yoksa?
Allah bilir aga. Belki de Enderman gibi. Lan Enderman gibidir.
Oğlum bak. Buralar hep tutluk diye tabelasını gördüm. Ah, böyle bir cesaret.
Aga yemin ediyorum vallahi billahi korkuyorum aga. Soluma bakıyorum party hard zombiler, creeperlar, sağıma bakıyorum iki kat party hard zombiler, önüme bakıyorum <laughs> tek böyle bir tane böyle meteor var, ondan sonra da bir tane böyle creeper'ın ayağı gözüküyor. Donuma işiyorum böyle aşağı bir iniyorum. Enderman'a bakışıyoruz aga. Allah.
Oğlum ya. Aga bakma lan Kamil.
Enderman'a bakıştık bir.
Şimdi sana bir koyacak o.
Uaa.
Okçu reis kendimizi keseriz. Koş. Ah! Ah! Sen nasıl buraya geçtin lan?
Aga vallahi çok korkuyorum ha.
Lan bak. Bak vallahi cadı madı dinlemem.
Aga böyle bak şimdi Kamiller ne yapıyor biliyor musun?
Ha.
Böyle koşuyorlar sonra Kamil Kamil hua biz aşağı düşüyoruz baba deyip dönüşüyorlar.
Aga bu Allah cadı zehir benzeri bir şey atıyor.
Aga öldün sen ya. Ben gelene kadar öldün.
Kaçın lan.
Aga bir sabah olmadı be. Aga şu anda sabah mı?
Kaçmayacağım lan artık. Ya Allah. Fake at. Çat çat. İki tane yapıştırdım. Okçu. Okçu reis. Okçu reis. Kendini açtı şu anda.
Aga sabah mı? Akşam mı diye. Ay ulan var ya şimdi beni hileci yapacaklar burada.
Gece oğlum gece.
Vallahi billahi bak.
Yapma.
Aga beni görebiliyor musun?
Ya oraya bir yatak koyma ihtimalim var mı?
Yok aga yanımda yünle gezmiyorum.
Ben yanımda iki tane yatakla geziyorum.
Oha. Çünkü bizim odanın yataklarını <laughs> kırdın değil mi lan?
<laughs> Aynen.
Aga
Hı.
sana
Aga ben ne yapacaktım? Heh, kazma yapacaktım, tamam.
aga beni görebiliyor musun?
Heh.
Yeni bir baş sütun yaptım.
<laughs> Aga sen şu anda bildiğin The Walking Dead sahnesindesin ha, böyle her tarafın zombiler.
Aga o bu ondan da beter. Allah Enderman bana bakıyor. Tut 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 tut.
Sen bakma diye. Enderman'e diyeceksin aga sen bakma.
Aga şuna bak lan.
<laughs> Dalacağı yoksa da dalar.
Tut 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 tut. Aga sinematik mod.
Of aga yol harbi. Aga yol harbi parti hard.
Bir dakika sen. Tut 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 tut
Aga zehirlendim. Kendi kendine canım gidiyor. Aga ölüyorum.
tut tut.
Yardımıma kimse yetişemeden geberdim.
Aga bak tamamen sinematik moduna geçtim bak. Tut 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 tut.
Ha, anladım. Hareket ettikçe ölüyoruz.
Aga bu biraz Bloodseeker'ın ultisi gibi. Tut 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 tut
Ha, etmiyorum lan hareket. Ha. Ha. Kalırsın.
tut tut tut.
Ben yine şu lambayı kapatmak için birazcık kung fu yapacağım. Ay. Ah.
Wow, party hard. Hakan Enderman gözüne bakıyor.
Hadi be Hakan. Aga şu
Korkuyor.
Şş, lan Kamil.
Sertaç'ı görüyor buradan. Aga sen beni nasıl göremiyorsun?
O görünüyor lan. Allah hareket ettim.
Aga sen beni görebiliyor musun?
Oh tamam geçmiş. Vallahi görüyorum.
Aga ben de seni görüyorum.
Aga bir şey sor.
Oğlum vallahi bak bana hilecilik yaptıracaklar.
Aga. Aga.
Vallahi bu partta böyle kaynayacak, kaynadı ya. Vallahi korkuya kaynadı.
Hayır hayır yapma da. Şey yapalım.
Aa, korkuyorum.
Öl artık orada da. Öl yani, oradan kaçış yok.
Var aga, gündüzü beklersem her türlü kaçış var.
Aga, yok ya öleceksin ya da öleceksin.
Aga ya da time set 0 yazacaksın. Direkt kurtulacaksın her şeyden. Dut dut.
Yok aga.
Aa buldum lan. Buradan şuraya geçiş yapabilir miyim?
Oğlum bak ben bu toprağı var ya. Şimdi toprağım deyip böyle dalacağım.
Yeah, geçtim aga. Şimdi topla şuraları.
Ne diyorsun lan?
Lan bir sus. Ben burada kömür topluyorum. Sen ne diyorsun lan diyorsun. Allah! Allah be! Çarpıldı lan oyun. Bak. Server senin lagını osurayım. Aga bir bloğu 4 defa kırdım ya.
Ya aga.
Yemin ediyorum kanser olacağım ya bunu beklerken. Lan bak 5.ye çıkmıştı. Uslandı. Kömür gitme kömür. Kömür gitti gitti. Aga çok korkuyorum şu anda. Of. Allah'tan aşağıya o yolu yapmışım. Dur.
Aha öldüm.
Kamil. İki defa Kamilsin oğlum sen.
Double Kamil.
<laughs> Double Kamil. Oğlum sen ultra, ultra Kamil gibi bir şeysin. Ya ondan kaçışın yok.
Ova itemlerimi geri aldım.
Allah Allah.
İki tane yatağım.
Oh, korktum lan düşeceğim diye.
Lapis lazuli. Her şeyi topladım yine. Ekibim hazır. Lapis lazulim de var.
Ay aga senin lapisine de ya, lazuline de ya.